Bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz. Ve şimdi saklambaç oyunundan sonra klasik oyunu. Hı? Ben bu haritayı ha bu. Abi Max Vent U S beş. Yani ventleri kullanabiliyoruz. K Ay triplendim. Kovuldum ya. Tamam geldim. Oha. Tamam, rengini değiştireyim. Aha başladık gibi. Yok. Bende pet var. Bütün seviyeleri açtım. Kendi petim var. Çiçek pet. Yani. Tamam, kim? Pembe. Kaybedeceğim şimdi. Umarım burada görev. Allah Allah. Ay. Az kaç. Eğer gelirse ben kullanırım. Hayır. Git başka yere. Hoba. Kaç kaç kaç. Bu ne? Ha, bunları sileceğiz. Neyi silsek? Nerede? Neyi sileceğiz? Ay! Geldi gibi. Şu anda böyle yapacağım. Hayır. Geliyor. Geliyor. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Geldi. Gelmedi. Geldi gibi sanırım. O yüzden gizlemem gerekiyor. Neyse. Petimi yüksel. Hmm, sevi... Impostor oyundan ayrıldı. Sanırım bizi bulamıyor. O yüzden. Ve seviye on yedideyiz. Şu anda. Hoba. Ufa, herkes yapıyor. Başladık şimdi. Hmm. Kim impostor? Turuncu. Kaçmamız gerekir. Ya yine mi ışık? Her dakika ışık geliyor. Kaç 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 koş. Şu, hı hı. Allah!
Ay çok hızlı. Hı hı. Gel. Nanik. Niye kaçıyorsun ki? Geldi bence. Ay burada. Tamam. Şurada. Gel. Aç aç aç. Hadi hadi. Bizden ben korkuyorum şu anda. Hayır geldi. Gelmedi. Allah. Hayır ki. Kaybettim. Şu tablet yüzünden. Gel. Yayını kaçalım. Gelmiyor. Ama burada da var, burada da var. Buraya gel. Büyük ufkumuz var. Dü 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 radar gibi. Yok yok yok. Yok.
Haberi.
Tamam. Ne? Hadi hadi hadi. Buraya gideyim. Hayır, full bandimiz var. Kullanamıyoruz. İzlememiz lazım.
Işığı kapat.
Umarım petimiz görünmez. Eğer görünürse görevi yapsam eğer. Ay, görevi yapamıyorum. Ne oluyor lan? Çok da garip oluyor. Yo yo yo. Oh my god. Oh my god. Oh! Ama göründüm. Öldüm. Ya. Tamam. Ha, birini house edebiliyorum. Yuhu Gast. Primitive Sister. I. Sesi Brolt. Hadi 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 gir. Hadi gir. Nereye geçti? Ha, buraya geçti.
Tamam, ben onu takip ediyorum. Size Roblox diyor. Allah kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Ne oluyor lan? Karakterimi bozuyor istiyor, istediği gibi. Görev yapamıyoruz şu anda. Şu anda. Tamam mı? Hayır, kaç ya. Kaç. Ah, hile yapamadım. Hile yapamadım şimdi. Tamam, gel. Ne? Bunu yap. Bunu. Ve go to. Piç derk olmaz. Yok, bundan ayrılıyorum. Create game. Classic. Bunu buna gelin. Bu kalsın. Hmm. Bu. Hmm. Neyse, on kişi gelsin o zaman. on kişi. on kişi daha iyi ne? Beginner.
Create dedim. Create dedim. Geldim. Ben Twist'ı publicledim. Geldi mi biraz sonra da da şimdi orada kara gerekiyor. Yok. Kırmızı geldi. Kırmızı geldi. Ben Twist'ı spamım. Ben bunu seçmem. Diğer şapka ise bu kulaklıklar olmaz. Şu anda ben hangisini seçsem yok olmaz. Şimdi ben bunu seçeyim. Peace Drink. Ba oo, radyoaktifteki beyaz bir şeye dönüşmüş. Hmm. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet arkadaşlar. Oyun başlarken like atıp abone olun. Bir de bir söyleyeceğim şey var. Bugün Sevda Halagil'e gideceğiz. Nurgün o Nurgün'le Granny oyunu oynayacağız. O yüzden like atıp abone olun ki biz gidelim. Neyse. Hamlesi ayarlı. Neyse ben buradan ayarlarıma geçeyim. Continue anyway. Tamam. üç impostor. Yok yok yok. Bir impostor. Players. üç yüz.
Tamamdır. Şimdi oradan geçiyoruz. Başlayalım mı? Tamam, başlayalım. Başla. Başlasana. Tamam, başladık.
Ha. Alo.
Kim impostor? Yok. Ben impostor değilim.
Gel.
Yani
Gel nene.
şerifte olsaydım böyle Among Us oyunu olurdu. Bu kadar kalsın ya, şaka yaptım. Daha fazla olması lazım. La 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 la. Bir şey var mı? Bir şey yok. Vent'i de kullanamıyoruz. Şu anda Hmm, emergency kullansam beni atarlar. O yüzden kullanmayacağım. Diyecektim. Cihan kaybedildi.
Hı.
Twist the spam White imposter ben değilim, ben değilim. Lütfen. Yo, ben değilim. Ben değilim. Hayır, bunu yapmasaydım. Ben veririm. Hayır, Twister spam. Oğlum, Twister spamla vermeyin. Bana vermeseydiniz. Verdiniz bana. Atıldım. E ejectlendim.
Nene de motivasyon. Böyle. Ya bunun burası hemen yapışır. Çiğniyor o. Bir dakika eleme. Bakacağım hayır.
Ha.
Allah!
Kaşıdı.
Robot yapsana. Aa, yaptı.
Kaşıdı.
Kimin impostor olduğunu biliyorum ben. O kızgın kaşlı.
Ha.
Nerede o kızgın kaş? Aa, yok.
Ha.
Yok lan. Nerede o?
Olmuş.
Kızgın kaş. Where was the body?
He.
Visual Tare.
No. No.
Lan. Black. Black, black. Verin black'e. Ben de veremiyorum. Evet, verdiniz mi? Lütfen olsun. Lütfen. Hadi, hadi, hadi.
Ha.
Hadi. Öldürmüştü şimdi. Ha, kamuflaj olmuş. Hmm, reaktör. Reaktöre sıfırdan gidemiyoruz. A, gittim. E, ne? A, kazandık. Impostor oyundan ayrıldı. Başladım. Tamam, başladım. Kim o impostor? Bakalım kim o? Aa, aa. Noise back, noise maker. Admin. Birisi.
Ne?
Enter I D code. Reaktör. E. Aa, birisi oyundan ayrıldı. Oyundan ayrılacağını bilmiyordum.
Gözüm ben gözüme
Bu sen atsam var ya. Seni şattak vururum kafana.
Neyse. Şimdi buradan hmm, imposter üç yapayım. Şimdi ve yaptım. Ve yaptım. Ve hemen takti. <laughs> Bir imposter. Imposter. Ya. Yine noise maker oldum. Be beyin e, beyin değilmiş. Uzay gemisi icadı. Bu yüklenen bende. Reaktör. Reaktör, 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 reaktör.
Böyle.
Neredesin reaktör? Biraz petimi sevindireyim. Petimi sevindiremiyorum. Sev beni. Tamam. Bunu bas. Şunu da bas. Sonra da git oradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, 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 on. Greenhouse. Oh, oh, now.
Hı.
Green eve gidelim.
Ya gel gibi.
Up.
Haydi aldan iskani.
Kırmızı imposter değil, yalan söylemeyin.
Ya çayı hadi. Kine, kine, haydi. Git, git, git bu tarafa. Kine kadar dağıttı, haydi. O geldi. O geldi.
Kim imposter görev.
Al ver bana şimdi.
Tamam, şimdi herkes kırmızıya verdi. Kırmızı başkanına verdi. İşte bu. Luna'ya artı. Kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi Sıradaki geçelim. Lop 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 lop. Tamam. Kim impostor? İmpostorum! Ama İngilizce yapmam lazım. Ay İngiliz. Ne İngiliz ya? <laughs> İngiliz değil. Görünmez olabiliyoruz artık. Eğer biz de görünmez olma şansımız var. Öldürürsem katiller görür. Dead body imposter. Şimdi yalan söyleyerek kazanacağım. Lüva Destem ve yani Lüva Lüva Rusya'yı öldürdü. Lüva Rusya'yı öldürdü dedim. Lüva'ya vereyim. Lüva'ya verdim. Ben de verdim. Hadi kırmızı sen de ver. Ver hadi ver ver ver. Ver ver ver. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Ver ver. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Ve kazandım. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer yeni bölümü gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ki Granny videosu gelsin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.